Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün ilk önce Elmas Kapmaca'da oynuyoruz. Sonra sıcak bölgede oynuyoruz. Sonra da Ramazan'ın hesabını çıkarmış olduğum Leon'la hesaplaşmada oynuyoruz. 3 map'te de oynuyoruz. Neden 3 map'te de oynuyoruz? Görevler çok fazla. Ve görevleri yaparken Ramazan'a şey çıkardım. Karakteri çıkarttım. O yüzden. Hemen Shelly ile girdim. Shelly'nin görevi var. O yüzden Shelly ile girdim. Bu map'i geçen gün çektim galiba. Power Play vardı. O zaman Emz'le oynamıştım burada. Burada aslında Rosa'dır, işte Pam'dir bilmem ne falan güzel gidiyor da şu an küçük hesap olduğu için çok bir şey değil yani. Hasar ver görevi var galiba. Bu arada yayınlarda oynuyorum. Yayınlarda kutu açıyorum. O yüzden karakterler falan her şey orada çıkıyor. O kadar görev yaptık. O kadar şey biriktirdik. Deliler gibi biriktirdik hatta kutuları. Hiçbir şey çıkmadı. Brawl Pass'i açtım orada. Yok asla hiçbir şey çıkmadı. Sonra öylesine işte bir tane kutu birikti kupa yolunda. O da büyük kutu. Ona bir bastım, Leon çıktı. Biz hepimiz şok. Bir saat bunu konuştuk. <laughs> Bir saat yayınlarda bunu konuştuk. Yayınlara gelmeyi unutmayın. Sonra linki falan bırakıyorum hep açıklamalar kısmına falan. Şöyle ki eğer böyle görev yaptırmak, görevi birlikte yapmak falan istiyorsanız oraya gelin. Çünkü orada birlikte yapıyoruz görevleri. Genelde orada takılıyoruz. Böyle saatlerce görev falan yapıyoruz. Gelmek istiyorsanız siz de gelin. Görevleri falan orada yapacağız. Sonra birlikte video çekeceğiz falan diye söylemiştim. Onu da şeyde yapacağız. Discord'a falan gelmeyi unutmayın onun içinde. Güzel. Hemen karakter değiştireyim ben de. Sıcak bölgeden önce şeye girmem peki benim hesaplaşmaya. Sıcak bölgeyi söyledik ama hesaplaşmaya <laughs> girdim. Hesaplaşmaya tek hesaplaşma görevi vardı Ramazan'ın. Dedik ki burada daha kolay yaparız. Leon'la kalsın. Şimdi görevler zaten birikmiş Ramazan'ın. <clears throat> Sonra bir de Brawl Pass'da alınca oradaki görevler de geldi. Deli gibi görev var. Deli gibi. İki yayındır görev yapıyorum. Bitmiyor. Şimdi videoda da yapıyorum. Yine bitmeyecek. Sonra yayında yine devam edeceğim. Bu görev bitince sonra kendi minnak hesabımdaki göreve geçerim herhalde. Ana hesabımda görevler var. Ana hesabımdaki görevleri zaten sezon sıfırlanacağı için orada da yapabilirim. Adam nerede? Bir de adam bulması çok zor burada. Hesaplaşmada adam bulmak çok zor. Şuradaymış bak. Nereye gideceğini de robot alacak şimdi. Benden önce robot kesecekti. Şuradaki gelen jetonlara hastayım. Çok iyi oluyor.
Güzel. Hemen değişikliğimi yaptım. Şeye geçtim. Şu zımbırtıya. <laughs> Sıcak bölgeye geçtim. Hemen birazcık burada da görev. Leon'la yapacağım görevleri. Karakter görevlerim var aslında ama aslında videoda şu an böyle yaparım da yayında görevi olan karakterlerle girerim buralara artık. Çünkü o kadar uzun sürüyor ki 6 maç 6 maç kaldı şu an. Dün yayında yaptığım maçlar hep 10 maç kazan 10 maç kazan falan öyle görevlerdi. Öyle öyle bir şeyler işte. Benim burada ne görevim var acaba? Hasar ver falan mı? Görevi de bilmiyorum ki buradaki şu an. Açalım hasar ver. Ay. Ay ay. Ölüyorum. Burası bitti. Ya sıcak bölgeyi çok seviyorum da ana hesabımı harbiden böyle 5. seviye 4. seviye falan eşliyor. O yüzden giremiyorum ana hesabıma. Güzel, bunu da şöyle hemen halletmişken çok hızlı görev yaparım. Çok hızlı. <laughs> Ya sürekli görev yap, görev yap, görev yap. Artık böyle görevlerden falan da sıkıldım. Ya dün çok uzun sürdü. Ya 10 maç 10 maç olunca birazcık insanı yoruyor. 6 maç falan olsa tamam da 10 maçlar falan. Deli gibi de kupa kastık yalnız ya. Ramazan'ın harbiden 1000 kupaya yakın herhalde şey yapmışızdır. Kupa kasmışızdır. Daha devam edeceğiz. Mecbur. Robotla falan uğraşamayacağım. Adam öldürme görevim var çünkü. Bu map'te ben de Leon falan kasmak istiyorum da. Bakalım. Bakacağız. Herkes robotu ölüyor. Robotu takip edeceğiz artık. O adamları <laughs> takip ettiği için. Böyle toplayayım ya. Toplayayım ya. Yük olsun. <laughs> Ufak ufak. Adamları bulmak birazcık sıkıntı burada da. Ya maç bitiyor da adamları bulmak sıkıntı. Leon nasıl çıktı ya? Allah. Oha Leon çıktı falan yaptım ama bir heyecan yok sonradan. <laughs> Sonradan bir jeton çıktı Leon. <laughs> Leon efsanevi bir karakter ve kutudan çıktı. Büyük kutudan çıktı yani. Aa. Hadi bul. Beni uğraştırma. Tamam.
Hey Nita, check me out.
Şu rütbe skorları falan gayet güzel geliyor. Gayet güzel.
Time to brawl.
Ya burada yine kutu biriktireceğiz de. Ya görevlerle yaptığım kutulardan bir şey çıkmıyor da. O kupa yolda bilmem ne falan harbiden oradan çıkıyor ya. O kadar görev yaptım çünkü. O kadar kutu açtım, hiçbir şey çıkmadı ya. Bu hesabı Naniş çıkartmıştım. Sonra şey neydi onun adı ya? Ay öldüm. Deli gibi gidersen üstüne öldüm. Atışım yok, bir şeyim yok. Adamın dibine gitmek nasıl olsun şimdi. Naniş çıkarttım. Dün Surge'ü aldık, bir de Leon çıktı. Kendi ana hesap ama küçük hesabımda çok fazla karakter çıkarttım. Deli gibi görev yaptım. Hiçbir şey yok hala daha. Bakalım onu nasıl yapacağız ya. Şu yeni karakter falan gelsin artık ya. Yeni karakter gelene kadar böyle şeyiz.
We can do this!
Beklemelerdeyiz. Bakacağız ona da artık. Şunu, dur.
No way!
Kutulara da ateş ediyor ya bazen, hani böyle otomatik ateş edince o yüzden sürekli nişan almaya çalışıyorum.
Hey, Nita, check me out.
Şu minnak hesapta bile nişan almaya çalışıyorum, böyle bir şey.
Sneaky time.
Bunu da yakalayana kadar ya.
Yeah!
Herkes robot ölüyor ki. Şey bitiyor ben gelene kadar. Neyse. Robot yüzünden gitti bak adam. Adamı kaptıracaktık robota valla.
Untouchable.
Alayım da. Neredesiniz ya? Of. Böyle bir tane adam kalınca onu bulmak var ya. Harbiden şey böyle. Gına geliyor bulmak için. Biraz uzaklaşsam. Ya robot adama gider. Belki adamın yerini bulur.
Leon in the lead.
Şuradaymış. Bekleyelim. Onu da kaçırdık. Bak, o kadar bekledim. <laughs> Onu da kaçırdık. Allah kahretmesin. Aa, güzel kupa kastım. Yeni karakterle harbiden kupa kasma bilmem ne güzel oluyor ya. Gayet hoş oluyor ya.
Let's go!
Botlarla oynuyorum değil mi şu an? Bu şeyde botlar mı oluyor içi? Şununla uğraşayım uzaktan uzaktan. Hayret. Kaçtı. Dostluk maçı falan atıyoruz şeyde, yayınlarda. Şey çok hoşuma gidiyor. Botlarla oynuyoruz. İlk botları öldürme falan filan kimse gelmeyince. Botlarla falan oynuyorum. Çok hoşuma gidiyor. Çok güzel oynuyorlar çünkü botlar. Burada vallahi hesaplaşmaya kalacağız şimdi bununla. Öylesine şey yaparken iyi bir tane daha aldık. Güzel güzel. Bayağı şey. Bayağı eli kupa kastım. Sevdim. Güzel. Neyse, siz de böyle görev falan yaptırmak istiyorsanız yayınlara ya da böyle buraya da yazabilirsiniz. Discord'a da gelebilirsiniz. Bana ulaşın. Görevleri yapıp şey yaparız. Kutu açılımı yaparız hesabınıza. Bir maç daha bunu da şey yapayım. Ben oynarım artık ya. Herhalde. Kimseler de gelmedi. Ben girsem kendi hesabıma diye ki buraya çullanır herkes. Şu Pakitoş'a gideyim bari. Ne yapayım? Bunları ben böyle ufak ufak yaparım yine ya. Yapacak bir şey yok. Zaten hemen adamlar bitiyor. Şurada mantar kalsaydık ya. Dönecek mi ya? Bir dönecekmiş gibi hissediyorum. Ay öyle de vuruyor ya adam. Hiç onun farkında değilim. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Invisibility!